Merhaba otomobil tutkunları. Bu hafta yine sizlerle birlikte yeni bir otomobili test edeceğiz. Bu hafta sizlere tanıtacağımız otomobilimiz kendi sınıfında standartların dışına çıkan, alışılmış çizgilerin çok ötesinde bir otomobil. Yeni çizgileri, benzersiz açılır tavan yapısı, güçlü kişiliği, akılda kalıcı vücut hatları, geniş iç mekanı, şimdiye kadar görmediğiniz açılır pick-up tarzı bagaj yapısı, yanınızdan geçtiğinde gözlerinizi üzerinden ayıramayacağınız benzersiz güzelliğiyle bu hafta sizlere tanıtacağımız otomobil, Citroen'in yeni otomobili C3 Pluriel. Türkiye'de ilk kez kameramıza kendini gösteren C3 Pluriel, oldukça cesur vücut hatlarıyla güzelliğini gözler önüne seriyor. Değişiklikten hoşlanan ve macerayı seven araç sahipleri için ikinci bir araç olarak düşünülebilecek bir yapıya sahip olan otomobil, B ve M1 segmentinde yeni bir sınıf oluşturacak gibi. B ve M1 sınıfında günlük birçok ihtiyacına yanıt alabilecek zevk aracı bulamayan B segmenti sedan otomobil sahipleri için yeni ve benzersiz bir alternatif C3 Pluriel. Fark yaratan stiliyle daha eğlenceli ve performanslı bir sürüş vadeden C3 Pluriel, eğlenceli şehir dışı kaçamakları için üretilmiş çılgın bir otomobil. Akıcı hatların ahenkli kombinasyonuna yuvarlak ve geniş hacimlere bağlı eğilimler C3 Pluriel ile tamamen özel bir karoser ve güçlü bir kişilik kazandırmış. B ve M1 segmentleri arasında yer almasını sağlayan hacimli ve ahenkli yapıya sahip olan C3 Pluriel'in boyutları da rakiplerine oranla oldukça esnek, geniş tutulmuş.
Sempatik ve neşeli bir cepheye sahip olan C3 Pluriel'in far yapısı kardeşlerine göre farklı bir yapı sergiliyor. Otomobilin yuvarlak kaputundaki ahenkli eğimler arkada bulunan tavan kemerlerine kadar uzanıyor. Tavan kemerlerinin geniş ve gösterişli eğimi, genişlik ve açık görüş hissi veren camlı yüzeyi ortaya çıkarmış. C3'te alt bölümde mevcut olan koyu gri temas şeridi karoserin profiline boyut kazandırıyor. Otomobilin dış hatları şık ve kolayca tanınabilir bir yapıya sahip. Radikal çizgileriyle diğer otomobillerden kolayca ayrılan otomobil geniş ve yapılı gövde üzerine konumlandırılmış. Ön farlar gibi arka stoplarda cesur çizgilerle oluşturulmuş radikal hatlara sahip. Alüminyum yapılı ilk bakışta tanınabilen arka stop lambaları Pluriel'e boyut ve kişilik katmış. Konumu kapıların üst bölümünde ve ön koltukların arkasında akıcı şekilli karoseri renk parçaları ile zenginleştirilmiş. Pluriel'in kokpit tasarımı kardeşleriyle Otomobilin iç mekanında dışıyla çok iyi bağlantılar kurulmuş. Dışındaki cesur çizgiler iç mekana da taşınmış ve farklı bir konsept yaratılmış. Modern ve özel parçaları sayesinde iç mekanda fark yaratan otomobil, kapı panolarında, döşemelerde, direksiyonda bu farkını açıkça ortaya koyuyor. Pluriel'in koltukları en iyi konforu sağlamak için tasarlanmış. Daha üst bir konfor sağlamak için yeniden tasarlanan koltuklara özel koltuk başlıkları da eklenmiş. C3'ün iç mekanı oldukça ferah bir yapı sergiliyor. Sürücü ve yolculara aydınlık bir iç mekan sunan otomobil, kabriyoleye dönüşürken bu ferahlık hissi daha da artıyor. Açılır tavanın maksimum konumdan kabriyoleye geçmesi 15 saniye sürüyor.
Kabriyole versiyonundan Spider versiyonuna geçmek için ise ilk yapmanız gereken işlem bagaj kapağını açarak buradaki kilit yardımıyla her iki arkı yani tavan desteğini çıkarmak. Tavan desteklerini çıkardıktan ve bagajı da eski konumuna getirdikten sonra alın size mükemmel bir Spider otomobil. 4 yetişkinin konfor içinde seyahat edebileceği gerçek bir Spider'a dönüşen C3, çok basit olan tavan desteği mekanizmasıyla şehir dışı kaçamaklarını keyifli hale getiriyor. Dediğimiz gibi C3 Pluriel, bukalemun gibi çok değişken bir otomobil. Otomobilin bir de pick-up versiyonu mevcut. Arka panjurunu genişçe açarak bagaj tabanının devamını sağlayan geniş bir yükleme tabanına sahip olabiliyorsunuz. Pick-up konumundayken daha fazla eşya yüklemek istiyorsanız arka koltuklardan birini yükleme tabanıyla aynı seviyede tutarak daha da genişletebilirsiniz. Sınıfında piyasanın en büyük coupe, kabriyole ve sedanı olarak nitelendirilen geniş bir ön ve arka iç yaşam alanı sunan Pluriel, 4 gerçek koltukla donatılmış, yolcuların geniş bir hacimden ortak yararlanmasını sağlayacak biçimde tasarlandı. ABS fren sisteminin standart olarak sunulduğu Pluriel'de çok geniş viraj demirleriyle C3'e göre daha sağlam ve modern süspansiyon sistemiyle yol tutuşu da daha güvenli düzeye çekilmiş. Sürücü ve yolcular için üstün güvenlik unsurlarıyla daha dayanıklı hale getirilen otomobil özel çelik saçlarla desteklenmiş. C3'te hem kafayı hem de göğsü koruyan iki ön ve iki özel yan olmak üzere 4 hava yastığı bulunuyor. Çocuklar için ise arka koltuklarda iki bağlantılı Isofix çocuk koltuk sabitleme yerleri bulunuyor. C3 Pluriel'in kaputunun altında 1360 cc hacme sahip 1.4 litrelik motor yatıyor.
Sıralı 4 silindirli, önde enine konumlandırılmış motor 75 beygir güç üretiyor. 5 ileri manuel şanzımanla üretilen Pluriel'in maksimum hızı 160 km/saat. Otomobilin sıfırdan 100 kilometreye hızlanma süresi ise 13.9 saniye. Citroën C3 Pluriel'in şehir içi yakıt tüketimi 8.9, şehir dışı yakıt tüketimi 5.5 ve ortalama yakıt tüketimi 6.8 litre. Pluriel'in boş ağırlığı 1136 kilogram. Yüklü durumundayken maksimum ağırlığı ise 1506 kilogram. Modülerliği, çok kullanışlılığı, yol konforu, farklı stili, cesur çizgileriyle bir sedanın konforundan ve üstü açılır bir aracın ayrıcalığından yararlanmak isteyen müşteriler için mükemmel bir otomobil olan Pluriel, şehir içinde ve tatilinizde sizlerin en yakın dostu olmaya aday bir otomobil.